Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz bu altcoin nedir serisinden geliyor. Bu videomuzun adı bu altcoin nedir? Balancer bal arkadaşlar. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Her bu altcoin nedir videomuzda yaptığımız gibi bu videomuzda da Balancer'ın teknolojisini, temel teknik anlamdaki verilerini CoinMarketCap verileriyle birlikte elimizden geldiğince sizlerle bilgilendirme amaçlı paylaşmaya çalışacağız. Öncelikle Balancer nedir sorusunun cevabıyla başlayacak olursak, kendisi merkeziyetsiz finans protokolü yani DeFi olan kendisi bir merkeziyetsiz finans, finans protokolü, Ethereum ağı üzerinde geliştirilmiş bir işlem platformu ve likidite havuzu. Aynı zamanda B A L da biliyorsunuz ki bu platformun üzerinde bulunan yerel ağ tokeni. Kendisi placeholder, yani erken dönemde ilk başlangıçta placeholder ve Asom Place tarafından üç milyon dolarlık ilk yatırım alarak başlamış. Kendisi otomatik piyasa yapıcı, yani Automated Marker, Automated Market Maker olarak Mart iki bin yirmide kullanıma açılmış. Aynı zamanda tüm DeFi protokolleri denetime ihtiyaç duymadan, biliyorsunuz ki açık, şeffaf ve herhangi bir merkez bulundurmadan çalışmasından dolayı katılımcıların hesaplarını kendi başkalarına kontrol etmelerine olanak sunuyordu. DeFi'nin buradan tanımını da yapmış olalım. Balancer protokolü de kendi kendini dengeleyen ağırlıklı portföy, fiyat sensörü ve likidite sağlayıcısı olarak işlev görüyor. Aynı zamanda merkeziyetsiz finans protokolleri çoğunlukla likidite havuzu ile çalışırken Balancer, Balancer protokolünde ise likidite madenciliği uygulanıyor. Burada kullanıcılar sisteme sağladıkları likidite karşılığında ödül olarak B A L token alıyorlar. Bu protokol üzerinde özel, paylaşılan ve akıllı olarak adlandırılan üç farklı havuz modeli mevcut. Özel havuzdan başlayacak olursak bunları açalım tek tek. Sahibine havuz üzerinde yönetim hakkı sunuyor. Bu sayede kullanıcı havuzu, kullanıcı havuza likidite sağlayan tek kişi oluyor. Haliyle tüm parametreler kullanıcı tarafından değiştirilebiliyor. Paylaşılan havuz yani ikinci özelliğine bakacak olursak burada likidite sağlayıcı oluyorsunuz. Burası likidite sağlayıcı olmak isteyenlere hitap ediyor. Bu havuza sizler yani likidite sağlayıcılar Balancer Pool Token ödül oluyor karşılığında. Üçüncü özelliği de akıllı havuz. Özel havuzlara benzer biçimde çalışan bu havuz modeli akıllı sözleşmelerle kontrol ediliyor. Herkesin havuza likidite sağlaması mümkün kılınırken ödül sistemi yine Balancer Pool Token olarak adlandırılıyor. Ah. Balancer yani kendisi Uniswap ile ve Curve ile benzer biçimde çalışıyor. Yani bunlara benziyor. Herkesin token havuzu oluşturmasına olanak sağlıyor. Aynı zamanda havuz fiyatlardaki değişikliklerden bağımsız olarak tokenleri eşit oranda tutmak için kendi kendine ayarlama yapıyor. Ancak Balancer'ı farklı kılan birden fazla token eklenebilmesi ve Ethereum ağının zorunlu olmaması. Likidite sağlayıcılarının yüzdelerini ayarlayan ve otomatik olarak yeniden denge sağlayan protokol sekiz adede kadar varlığa sahip olma hakkı sunuyor.
Balancer sayesinde likidite sağlayacak kullanıcılar havuza yüzde elli oranında para yatırmak durumunda değiller. Böyle bir zorunluluk yok. Desteklediği herhangi bir kripto varlıklardan istediklerini istediğiniz miktarda yatırabiliyorsunuz. Yani ben size PancakeSwap'tan örnek verecek olursam, PancakeSwap'ta örnek veriyorum OneChain e, stake etmek istiyorsunuz ya da likidite sağlayıcı olmak istiyorsunuz ya da farming, farming yapmak istiyorsunuz. E, OneChain ile U S D T takasını stake etmek istediğinizde sizden yüzde elliye yüzde elli oranında ikisini de bulundurmanızı isteyecek ve ona göre, e, swap L P tokenini swap yapmanızı isteyecek ve o şekilde stake'e başlayacak. Balancer'da böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Balancer'a ayrı bir özellik. Aynı zamanda bu sistem üzerinde arbi-, arbitraj fırsatlarını da değerlendirebiliyorsunuz. Fiyat oynaklığında dengeleme sayesinde düşük talep gören varlıklardan da yüksek getiri elde edebiliyorsunuz. Bu sistemin geliştiricisi kim sorusuna Fernando Martinelli ve Mike McDonald tarafından başlatılan Balancer projesinde DeFi sektörüne gönül vermiş, inovasyona yani değişime yönelik benzer fikirleri olan geliştiriciler yer alıyor. Aynı zamanda seri girişimci ve maker topluluğunun bir üyesi olan Fernando Martinelli, Balancer dışında da uzun yıllara dayanan iş tecrübesine sahip bir isimmiş. Kendisi yani diğer ortağı da Mike McDonald ile Balancer kurmadan önce birçok şirkette kurucu ortaklık yapmışlar ve başarıları yer alıyor. Şimdi bu ağın biraz da güvenliğinden bahsedelim. Kendisi güvenlik olarak Trail of Bits, Consensus, ConsenSys ve OpenZeppelin gibi kurumlar tarafından denetlenen bir protokol. E R C yirmi standardına uymayan tokenleri desteklemiyor. Aynı zamanda yönetici anahtarı, yani herhangi bir backdoor, arka kapı yönetici anahtarı gibi bir özelliği olmadığı için bu protokol bu sayede güvene ihtiyaç duymadan çalışabiliyor ve çalışmaya devam ediyor. Aynı zamanda likidite havuzlarına herhangi birileri girip güncelleyemiyor. Ee, yani bir yandan da bir veri sağlamada söz konusu. Güncellemeler otomatik bir şekilde yapılıyor. Zaten DeFi protokollerinin özellikleri de bunlar, bunlarla ilişkili biliyorsunuz ki. Havuzlardaki tokenler benim dediğim gibi Balancer ekibi tarafından kontrol edilemiyor. Sadece akıllı sözleşmelerle otomatik bir şekilde idare edilebiliyor. Kendisi dikkat çekici bir, bir, bir proje. Ethereum'un fiyatı yükseldiğinde, Ethereum üzerindeki gaz fiyatları yükseldiğinde kendisi de ciddi anlamında Ethereum üzerinde e, bir dönüşüm, bir fiyatlanma sağlayacaktır. Ben bunu düşünüyorum. Aynı zamanda desteklediği birçok protokol var. Likidite programları. Burada Ocean Protocol de varmış. E, videolardan birinde Ocean Protokolü istemişti arkadaşımızın birisi. Onun da sırası geldiğinde çekeceğiz. Burada Aave'nin e, C E O'sunun ve diğer yatırımcıların ve e, yöneticilerin diyeyim Balancer hakkında yorumları mevcut. Detaylı incelemek isteyen arkadaşlarım detaylı inceleyebilirler. Yatırım yapmak isteyenler. Aynı zamanda burada Balancer tabi burada cüzdan bağlı diyor. Ben cüzdan bağlamadım ama az önce bahsettiğim yüzde elliye yüzde elli gibi mesela B A L V E T token likidite yapmak istiyorsunuz. yüzde seksene yüzde yirmi gibi bir oran. Bu oranı siz belirleyebiliyorsunuz. Sadece size özel havuzlar olabiliyor. Bu özelliği de güzel bir özellik. Birçok işlem çiftini destekliyor. Aynı zamanda kendisi swap işlemlerinde, yani E, bir I C O aracılığıyla kendisinin üzerinden de token alabiliyorsunuz. Böyle özellikler de mevcut ve transfer işlemlerinde almış olduğu transfer ücretinin bir kısmını size balancer olarak geri veriyor. Bu da benim görmediğim bir özellik diğer DeFi protokollerinde. Bu da benim için bir artı. Kendisinin CoinMarketCap verilerine gelelim. Kendisi yüz doksan dördüncü sıraya oturmuş durumda. iki yüz otuz bir milyon dolarlık bir market cap'i var. Dolaşımdaki sayısı ve maksimum supply'si olması güzel. Maksimum supply'sinin olması iyi bir özellik biliyorsunuz. Olursa daha iyi olur, olması olur ama yüz milyon adet maksimum supply'si varmış. Şu anda dolaşımda henüz altı nokta dokuz milyon, yedi milyon diyelim biz ona, yedi milyon adet dolaşımda bal varmış. Düşmüş olduğu en düşük rakama bakacak olursak altı buçuk dolarmış, altı nokta sıfır iki dolarmış. Çıkmış olduğu en yüksek rakam da yetmiş dört dolarmış. Şu andaki rakamı da otuz üç nokta üç dolar arkadaşlar. Listelendiği marketlere bakacak olursak kendisi Binance, Coinbase, Huobi gibi, Gemini, F T X gerçekten ciddi anlamda iyi bir proje olduğu için birçok borsada listelenmiş. Yani kendisi bir dalga yakaladığında birçok borsadan arkasına bir hype alma ihtimali çok yüksek. Dediğim gibi Ethereum'un ga-, yani daha da fiyatlanacağını düşünüyorum Ethereum. Ethereum'un fiyatlandığı dünyada kendisi de ciddi anlamda fiyatlanacaktır ve dolaşımda olan yedi milyon bal iki yüz otuz milyon market cap'e göre hiçbir şey değil. Yani buradaki market cap ciddi anlamda, ciddi anlamda bir milyarları geçebilir. Dolaşımdaki bal sayısı da az olduğu için fiyatı ciddi anlamda yükselebilir. Temel teknik anlamdaki verilere bakarak bunu da desteklemeye çalışalım. Kendisi buradan yetmiş sekiz altı seksen sekiz altı aralığından net bir şekilde dönüş gerçekleştirmiş. Yani ciddi anlamda beni al diye bağırmış ama sırası gelmediği için videolarımıza ekleyememişiz. Yoksa on altı dolarlardan on sekiz dolarlardan kendisini alabilirmişiz. Hedef anlamında buranın dip olacağını varsayacak olursak kendisi henüz sıfır otuz sekiz ikiye yani otuz yedi dolarlara kadar gelmemiş. İlk hedefi burada otuz yedi dolarlar. Tabii ki de burada otuz iki dolar üzerinde kaldığı dünyada otuz iki dolar üzerinde kaldığında burada da bir retest, yani burada bir kırılım ve retest söz konusu. Retest ciddi alım fırsatı olmuş. Bitcoin'in çok sert aşağıya hareket etmediği dünyada kendisi otuz iki dolarlardan retest yapmış olmasına rağmen ciddi anlamda alınabilir. Aynı zamanda sıfır otuz sekiz iki yani otuz yedi dolar rakamı üzerinde kaldığı dünyada günlük kapanışlar, özellikle toplamda üç günlük kapanış yaptığı zaman hızlı bir şekilde hareket yapacaktır. Yukarıya doğru hedefleri aslında önce desteklerini verelim. Aşağıya doğru düşerse arkadaşlar burada retest konumundan yani otuz iki dolardan aşağı bir kırılım gerçekleşirse yirmi yedi nokta üç dolarla yirmi beş buçuk dolar kendisi için ciddi alım fırsatı olur. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım buna iyi baksınlar, iyi şekilde karar versinler. Yukarıya doğru da hedefleri otuz yedi buçuk dolar yani Fibonacci sıfır otuz sekiz değeri. Ondan sonrasında oraların üzerine dediğim gibi kapanışlar, üç günlük kapanışlar gerçekleştirirse kırk dört nokta üç dolar, elli bir buçuk dolar, altmış iki dolar, altmış sekiz dolar, yetmiş beş dolar, doksan bir dolar ve yüz on üç dolar kendisi için hedefi var. Yani burada yaptığı cycle'ı aynı şekilde burada da yapması söz konusu olabilir. Bu da değerlendirmek isteyen arkadaşlarımın iyi karar vermesi, yatırım yapma adına bu işi bir proje gibi görerek yatırım yapmayı iyi değerlendirmesi gerekli. Aynı zamanda M A C D'de, e, bir al sinyali var mı diye bakayım sizler için. M A C D'de bir al sinyali yok. R S I'de de burada kırılım önemli. Burada R S I bir kırılım geçerse, kırılım gerçekleştirirse zaten büyük ihtimalle fiyat yukarı hareketine başladığında R S I'da bir kırılım yapacaktır. Dediğim gibi değerlendirmek isteyen arkadaşlarım, bu işe proje gözüyle bakmak isteyen arkadaşlarım daha detaylı incelemeliler. Onlar için çok önemli. Kendi paranızı, kendi cüzdanınızı biliyorsunuz kesinlikle kendiniz yönetmelisiniz. Videonun başından beri anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kesinlikle bilgilendirme amaçlıdır. Bunu da dikkate almayı unutmayın. Bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videomuzun altında bulunan Telegram ve Discord linklerimizden Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın. Plan var, panik yok.